Is looking rock hard, yeah, rock hard. I would put her on the roster, the roster, cause she keeps on getting hotter and hotter. Ooh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Ah be ya.
She doesn't take it slow. She's putting on a show.
Bıraksan yiyorsa bırak hadi. Bir daha bak.
She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Ya sen sen bana artistlik mi yapacaksın oğlum? Hayırdır lan? <laughs> Oğlum hayırdır? Beni öbür oyuncular mı sandınız?
Oh, baby,
P U B G'nin de Ronaldo'su benim arkadaşlar. Artık bundan sonra böyle.
oh, she looking straight from the city. Oh man, she looking so pretty.
Aa, geç.
Goddamn, I'd like to get busy. Yeah, so baby girl, come with me.
Abi vurulmuyor mu bunlara?
Yeah, we take it outside, oh.
Aa vurdum lan.
Yeah, wanna stay up all night, oh.
Aa vuruluyormuş.
Yeah, wanna get it all right, oh. Yeah, now she wanna yeah, she got a fine ass.
Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad olarak yeni moda şöyle hızlıca atlıyoruz. Abi mod çok eğlenceli ama bir aydan sonra bir sıkar gibi. Hemen en iyi yeri de bu arada keşfettim hemen tabii ki de. Hemen size onu göstereceğim. Yani biraz info atmam zor ama bir dakika hemen oraya gideyim. Robotu aldıktan sonra zaten garanti win alıyorsunuz gibi bir şey var oyunda. Şuradaki robotu alın sonra garanti win zaten ama yani biraz skill sıkıntı, atlayacağımız yerde şurası bu arada ama oraya alan mı var?
Marked a location.
Ben mi ilk önce girerim? Bu adam oraya gitti, tamam. İlk önce ben girdim. Hemen şu odaya atıyoruz kendimizi. Topla abi ne varsa. Buraya giren mi var? Adam üstte. Bunu silahını alalım. Abi ses nereden geliyor hiç anlamıyorum bazen. Bir vurduk, biri robotu almış. Dur abi biz şuradan yukarıya bir çıkalım. Şuradan bir reload at. Biri yukarıda mı? Nerede? Aa. Abi bunu çek hemen. Şuradan aşağıda bir şeyler oluyor. Aa bura bayağı bir iyi bir köşe ya. Aa burada da öyle var mı? Burada bot var mı? Botları da vuralım bari. Aa uzaktan sıkıyor da bir dakika.
Of ya, onu almam gerekiyordu. O botu çok vurmak istiyorum ben şu an. Nereye gitti o? Göremiyorum, neyse. Buraya bir döneyim. Buranın iç tarafında adam vardı, bir dakika. Altta robot geziyor. Ha, biri iniyor. Abi bana da ikinci silah lazımdı biliyor musun? Çok sağ ol. Biri robotu almış, bir yerlere roket atıyor da ana robotu açmadılar galiba. Bu direktmen öldü. Ya buranın ses sıkıntısı var arkadaşlar ya. Adam üstte mi altta mı anlamıyorum. Hep aynı ses geldiği için. Tamam, biri yukarıya çıkıyor. Nasıl bayılmadı? Yeleğim yok. Anında canım azalıyor. Atlamayacaktım. Kendini kaldırır diye atladım ya. Bu arada tek kişi olduğum için şu milletin kendini kaldırma olayı benim için çok zor abi. He, bir daha üstünden geçiyor. Bir daha atlayalım oraya. yedi kill almışız. Güzel. O hani dört kişiler düşün arkadaşlar. Ben tek kişi olduğum için adamı çekemediğim pozisyonda her türlü kendini kaldırdığı için ben çok zorlanıyorum. Hani kill olarak bir faydası olmuyor ama fightlar çok tatlı oluyor. Modu beğendiyseniz arkadaşlar yorumları bu arada belirtebilirsiniz. Bence orta bir mod. Geçen mod çok daha güzeldi. Ee, bu arada videoyu da beğendiyseniz beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ben hemen oraya bir daha atlayayım. Bu sefer onları vuracağım. Sıkıntı yok. Devam edelim bir. Böyle abi hemen en üstte alayım. Daha ortadaki robotu açmadılar. Öyle bir güzellik var. Eğer burayı vurursam ortadaki robotu açarım derken dur, çatıda adam var. Ben görmemesi gerekiyor. Aşağıya atladı değil mi? Atlamamış. Ha, bunu vurdu. Bayılmadı adam. Bu bayıldı. Aa, benim bunu vurmam gerekiyor. Kendini kaldıracak ki ve yirmi iki mermim var. O kendini kaldırdı abi. Yok. Bu bayılmadı. Aa, şuradan atlasam ölür müyüm acaba? Biri altında galiba.
Abi işim şu an çok zor. Aa, gelenlere bak. Abi şuradaki loot'u zorlayacağım galiba. Aa, şu alttaki iki hileyi vurabiliriz şu an bak. Ama onlar geldi büyük ihtimalle çoktan. Nasıl bayılmadı? Oha! Adamı iki kere falan bayıldı sandım he. Ya bayıldı diye bıraktım daha doğrusu. Aşağıda biri de... Ya üç kişi nerede burada? Böyle bir kat aşağıya ineceğim ben. Şu adamın bana olması çok lazım. Abi ben buradaki loot'u... Ananı avradını. Paraşüt. Allah'tan ölmedim. Bak normalde paraşütü otomatik açar. Bu sefer de açmadı. Burada hemen bir enerjimizi basalım. Abi bu aşağıda ne kadar çok kişi ölmüş. Oradaki robotu hala almalılar. Bak bu el bir sıkıntılı gidiyoruz he. İpte yürüyoruz bildiğin. Aa birini biri bay. Aa üstte. Tamam hakkı yok. Hemen gideyim şu baygınını vurayım bunu da. Biri kill. Aa biri orada kaldırıyor galiba. Buraya koşmam gerekiyor hemen. Tamam A hakkı var. Çek. Koş, onların lootu lazım. Hiç mermimiz yok şu an. Sen ne yapıyorsun? Cam mı basıyorsun? Dediğim gibi bak yetişemezsen mesela bu adam kendini kaldırırdı. Beni de yüzde yüz vururdu. Ama şöyle bir güzellik var. Dalga geç. Bir dakika. <laughs> Ne yapıyor o adam ya? Onun kiti yok da Allah'tan. Onu vurdu. Patlatır mıyım? Yok abi gitti. Tamam bu adamın kili bana her türlü gelir. Oha! Şu olay da çok iyi mesela arkadaşlar. Bak oradan yüzde yüz kill alıyorsunuz. Ben hemen şunların lootuna bakıp şu aşağıdaki şeyi çağıracağım. Robotu.
Tamam bunun kili geldi. Bu adam buraya çıkmadan ben bu... Aa, adam çok kötü yerde kaldı bu arada. Aynen öyle. Hakkı da yokmuş. Bu robot alıp kaçanlardan. Ya göster kaç çekeyim ya. Boşuna uğraştırma. Aa, artı bir acaba bu mu? Bak artı bir var ha içeride. Şu adama şöyle bir şey yapabilir miyim? Bak normalde bunları aldığımızda kasıyordu. Daha kasmıyor. O adamı taş atıp da öldürecektim de neyse, tamam bu oymuş. Şimdi ortadaki robotu alalım, seri seri rush'a gidelim. Yani bu ortadaki robot bak harbiden eğlenceli. Çok bedava killer alıyorsun. Hemen o robotu alalım. on üç kill var, yirmi dokuz kişi var. O robottan sonra büyük ihtimalle on tane free kill alırız, öyle diyeyim size. Aa, artı bir daha var. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar şu robotu çözemedim ben ya. Ha, yükselmesini anladım da neye göre hızlanıyor ben onu tam çözemedim. Otomatik kendisi yapıyor galiba. Ne olur kalk. İşte bu bak. Ya işte böyle de güzellikler var. Adam mesela o ismimin yanındaki şeye bakmadı. Beni vurma, vuramadı o yüzden. Yani o yanındaki sarı işaret çıksaydı kaldıracağımı bilirdi. Gelirdi direktmen finishlerdi. O adam şurada bu arada. Tamam bizim robot geldi. Daha kimse yok değil mi? Aynen öyle. Abi bak. O kaldırma olayı bizi kurtardı. Hemen şu aşağıdan bir tane daha kaldırma alayım ben. Çok iyi abi. Seri seri var ya, aldık burayı. on altı kill'le de çıkıyoruz. Böyle abi canlanmayı versen direktman bana. O çok lazım çünkü. Şunu at. Şunu da at, zaten tek kişiyiz. Bu arada yanımda bak ses var. Bir dakika ben hemen kalkıp ona geliyorum hemen. Aa, havada bir yandan da enerji basarız. Nerede o? Aa bak aşağıda dolaşıyor. Şimdi onu ne yaparız? Şu aşağı inip yumruklayarak öldüreyim mi onu?
Hadi.
Their vehicle is smoking.
Şöyle bir tane yumruk attık. Şunu da attık. Tamam, bu öldü. Şimdi abi robot dediğim gibi çok basit. Büyük ihtimalle şu on dokuz kişiyi ben görürsem ben vuracaktım da alanı öldüler abi. Abi benim önümde ne oluyor? Bak önümde bir sürü robot var. Bir dakika. Nerede adamlar? Onları direkt ben roketleyeyim. Şu roketleri bir yiyin hemen. Dur abi şu adamı hemen ezmek gerekiyor. O açıktayken. Tamam bu ezildi. Hatta bunu çekeyim direkt ben. Öbür arkadaş nereye gitti? Bir yandan bandaj döner, bu adamı ezerim ben. Bekle, o adamı da böyle alacağım. Bekle. Yerden taş alıp atabilir miyim buna? Yok abi olmuyor. Bir dakika şu enerjiyi basayım o zaman. Ben bu adamı her türlü alırım ki.
Our vehicle is smoking.
Yani bir alt tarafı robotla bir şekil şukul yapacağız. Robotu mu patlattın ya? Abi ya. Bir bırak da oyun oynayacak robotla ya. O taş nasıl bu içeriye girmiyor? Robotun patladı ya. Bakayım ne kadar canı kalmış. Tamam az daha var abi. Bizi götürür. Neyse ben robotla milleti patlatmak istiyorum abi. Uf, başka robot almaya gidiyorum ben. Başka robot da yok. Neyse abi bari bak kalan on kişiyi vurursam yirmi dokuz kill bence bu mod için güzel abi. Kötü değil, daha yükseği de yapılırmış aslında he. Şöyle hemen abi inşallah çok açıklıkta bu patlamaz. Direktmen milletin önünde kalmam, öyle bir sıkıntı var.
Our vehicle is smoking.
Bu millet çatışıyor. Abi bak mesela şöyle bakın. Alana bakın, kalan kişiye bakın. Çok hızlı bittiği için kill biraz sıkıntı abi. Aa önümüzdeki yer dolu bak. Ana yer daha deminki yer doluymuş.
Our vehicle is smoking.
Patlatmayın abi. Bir dakika, açıklıkta patlatma. Patlayacağız birazdan ama.
Bak şunu aslında bak şöyle çıkabildiğin kadar, ah be çıkmıyor. Şurada in abi. Şu sırt roketini tak, buranın en üstüne çık hemen. Aa, adam helikoptere bindi. Yo, binmemiş. Dur abi bu ne? Abi. Şimdi bunlar gidiyor mu böyle? Vuramayacak mıyım ben bunları? Abi vurulmuyor mu bunlara? Aa vurdum lan. Aa vuruluyormuş. E çok iyi. Ben bunları vurulmuyor sanıyordum bu arada. Aa. Aa, bunu da büyük ihtimalle ilk defa görüyorsunuzdur. Ben vurulduğunu bilmiyordum. Çok iyi abi. E onların dibindeyken o zaman camdan vurulmuyor da havaya kalktığında mı vuruluyor? İyiymiş abi. Bu arada beş kişi kaldı. Burada abi düşerek öleceğim bak şimdi. Aha. Ah be ya. Bıraksan yiyorsa bırak hadi. Bir daha bak. Ya sen sen bana artistlik mi yapacaksın oğlum? Hayırdır lan? Oğlum hayırdır? Beni öbür oyuncular mı sandınız? Ya. Dur, buna Allah aşkına bir emoji yapmam gerekiyor. Bir dakika. Oğlum sen hayırdır hayırdır. Beni ne sanıyorsun sen? Bir dahakine de git milleti finishle böyle artistlik dana deneme. Non the best. Daha best değilsin. on ikide değiştir. Aa önümde biri var. Motor. Tamam bu da gitti. Devam edebiliriz. yirmi dört kill var. Son iki. Bu iki de takımsa inşallah beni uğraştırmaz. Uğraştırmazlar abi derken. Nereden sıktı o? O çatıya çıkmış. Burada bayılırsam sıkıntı yok. Kaldırmam var. Hadi.
Direkt ben bunun karşısına alırsam vururum ki ben bunu. Hızlan ama artık bak. Şu çok sinir bozucu ya. Tamam. Arkadaşlar Allah aşkına şu nasıl hızlanıyor? Bunu bana söyler misiniz diyorum. Aa. Bayılıyorsan ağacın arkasında bayıl. Bayıl. <laughs> Nerede o? Nereden sıktın sen? Göremiyorum ki adamı. Şöyle ben buraya aldım mı tamam. Neredesin sen? Sen öldün bir kere. Yaşama gibi bir ihtimalin yok. Sniper'ım varsa da sıkıntı yok. Kaldırmam var. Şimdi abi ben bu adam gibi beklemeyeceğim. Şuradan inşallah hızlanırsa oradan bir hızlıca gideceğim ben. Neye göre hızlanıyor ama ben hala çözemedim işte onu. Hızlan. Heh şöyle. Hadi vurabiliyorsan vur. Bir yandan onun yerine bakayım. Oo sen öldün. Bak bak. Aha. Bunu da yavaşça tek mermiyle öldüreyim dedim de yapamadım. Neyse yirmi altı kilo abi. O suyu kısmı çok güzeldi bir kere. Yani hayırdır oğlum, ben varım burada. P U B G'nin de Ronaldo'su benim arkadaşlar. Artık bundan sonra böyle. Vallahi adam büyük ihtimalle bir daha öyle bir şey yapmaz. Hani böyle bir de sağa sola gidiyor ben vurmayayım diye. Yani neyse çok güzeldi. Hasarı merak ettim bu arada. Kaç hasarımız var? yirmi altı kill dört bin üç yüz hasar. Yani arkadaşlar bak mod biz zevksiz gibi duruyordu dün yayın açtığımda ama çok fazlasıyla ping sorunu vardı. Yani bu animasyonlar vesaire yaparken donuyordu. Şu an donması kalkan hiçbir şey kalmadığı için biz zevkli gibi geldi bak. yirmi altı kill de aldık. Bunun üstü olur abi. yirmi altı kill aldığıma göre kill'e de oynamadım. Daha çok size hani neler alınması gereken, hani atlanması gereken yeri göstermek istedim. Ama arkadaşlar herkes de atlamasın. Bak video çıkartamıyorum sonra. otuz kişi oraya atlıyorsunuz. Ben nasıl çık- çıkayım oradan canlıya tek başıma? Valla çok güzeldi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.